Onur, Onur bir baksana. Arkada biri var, seni soruyor.
Tanımıyorum.
Daha görmedin ki.
O yüzden tanımıyorum. Ömer Uşak'ın arkadaşı sen misin?
Ömer'in arkadaşı o. Ömer'in arkadaşı o.
Olmaz olsun böyle arkadaş. Yüzünü şeytan görsün böyle arkadaşın. Delirdin mi sen Mümtaz? Katil adamı nasıl alırsın eve? Kaçtı diyorsun Mümtaz.
2 gün kalsın, kuvvetlensin, gider. Ben yapmadım diyor Meliha. Ben suçsuzum diyor.
Cengiz mi suçsuz? Cengiz suçsuz.
Oğlum deyince inandın. Sen inandın. Şimdi ben de buna inanıyorum. Yapmadıysa yapmamıştır Meliha. Ya kimsesi yok. Herkes kovmuş bunu. Ailesi bile kovmuş. Suçsuzum demiş. İnanmamışlar.
Mümtaz.
Kim bilir neler çekti hapishanede. Yazıktır Meliha. Günahtır. Bir başına bırakmışlar.
Ömer değil o Mümtaz. İçerideki Ömer'imle bir değil.
Değilse de bırak. Bari bu çocuğa yardım edeyim. Bırak elimi uzatayım ona. Bırak Meliha. Bari bunu doğru yapayım. Bak kimseye, polislere, hiç kimseye bir şey demek yok. 2 gün. Eğer burada buna bir şey olursa bana olur Meliha. Tamam mı? Tamam mı Meliha?
Sıtma oldum içeride. O zaman sıtma olacaksın da sonra kalkacaksın yürüyeceksin. Yok öyle bir şey. Seninki battaniye verir bana. Yemek getirir. Yürek, cesaret öyle kavgaya girmek değil abicim. Hiç tanımadığım bir adamın başında böyle durmak. Ey gidi Ömer'im be. Sor. Sor da.
Ramiz.
Sen niye geldin bakayım buraya?
Ramiz.
İçeriden lafla çıktım arkadaşım ben. Bunları görüyor musun? Adam deştik girdik içeri. Şimdi kokoşlara sebze doğruyoruz. Niye? O defteri kapayalım diye. Bana bak arkadaşım bana. Seni var ya.
Hazır aralamışken defteri. Bir bak bakayım içine. Ramiz'le Ömer.
Laf anlamıyor musun lan sen?
Doğru bir şey de anlayayım. Birileri bir oyun oynamış Ömer'e. Bir şeyler dönmüş. Bir şey de adam gibi anlayayım.
Sonra olup gideceksin mi? Dayıyı bilmem. Onun işine akıl sır erdirmek bana düşmez. Ama oyun diyorsan, bir şeyler var diyorsan, dursun derim ben de sana. O zamanlar bizde gardiyandı. Bela bir şey. Ömer'e kafayı takmış bir kere. Derler ki paraların yerlerini öğrenmeye çalışıyor. Ama her gün Ömer'in ağzı.
Ne olmuş ona?
Ha işte. Ne olmuşuna bak sen. İçeride operasyon oldu ya. Onlardan da bir iki ziyan oldu tabii. Bu Dursun'un leşini çıkardılar yangından. Tam Ömer'in yanından, anlatabildim mi? O zamanlar bir laflar çıktıydı.
Ne diye?
O kadarını da bana sorma arkadaş. Bu Dursun'un bir kankası vardı. Gardiyan. Şimdi bir fabrikada güvenlikçi. Bekir Sanas. Ona sor.
Başka?
Bu kadar. Yeter lan, başlatma be!
Bu oyundaki herkes şimdi kendini kurtarmaya çalışıyor. Bahar, yaşamak için her şeyi bırakıp gidiyor.
Eyşan, kurtulmak için elindekine hırsla sarılıyor. Cengiz, o en başından beri nefes almak için başkalarına muhtaç. Ali, Kerpeten Ali cevap istiyor. Karşısındaki şeyin gerçek yüzünü sonunda görmek istiyor.
Kapalıyız abi.
Ne güzel. Daha rahat konuşuruz. Bekir.
Onur! Onur hadi sıkıştık abi ya. Onur.
Şimdi herkes kurtulmak istiyor. Ama hepsi kurtulamayacak.
Ne istiyorsun bizden? Hı?
Meliha teyze.
Hı? Gazetelerde çıkmış. Eninde sonunda bulacaklar seni değil mi? Burada mı bulsunlar istiyorsun seni? Hı? Bizi de mi yakacaksın?
Yok Meliha teyze,
Ne? Sen ne?
ben Ömer'e geldim Meliha teyze. Benim zaten işim bitti. Dedim bari son kez geleyim işte buraya. Ömer'e. O beni içeri alır.
Öyle mi? Ömer'i mi özledin?
Hı hı.
Bundan sonra ne yaparsan yap Ömer almaz seni. Dua et Mümtaz'ı aldı. O da bir gece. Bir gece.